İskenderun Gençlik Merkezi gençlere yazı iyi değerlendirmeler için fırsatlar sunuyor. Bu anlamda yıl içerisinde yaptığımız kurslara yeni kurslar ekleyerek Gençlik Merkezi faaliyetlerimize, kurslarımıza devam ediyoruz. Gençlik Merkezi bünyesinde açılacak olan yeni kurslarımız bir Temmuz iki bin on dört tarihi itibariyle başlayacak. Açılacak olan yeni kurslarımız Türk Halk Müziği kursu, satranç kursu, Fransızca kursu, Kur'an-ı Kerim kursu, Osmanlı Türkçesi kursu, İngilizce kursu, gitar kursu, bağlama kursu, basketbol kursu, resim kursu, kara kalem ve yağlı boya olmak üzere iki aşamalı açılacak, kişisel gelişim ve hitabet kursu. Bu kurslarımız farklı yaş gruplarındaki gençlerimize yaz boyunca hizmet edecek. Gençlerimiz merkezimizde açılacak bu kurslardan ücretsiz olarak faydalanabilecekler. Gençlerimizin kurslardan faydalanmasının tek yolu bizim için Gençlik Merkezi'ne kayıt yaptırmaları. Merkezimize kayıt için yedi yaş yirmi dokuz yaş sınırını biz belirliyoruz. Her açacağımız kurs için de farklı yaş aralıkları belirledik. Geniş kapsamlı katılım ve imka-, yararlanma imkanı sağlamak üzere. Örnek vermek gerekirse Türk Halk Müziği kursumuz on iki yaş yirmi dokuz yaş arası, satranç kursumuz dokuz yaş on dört yaş arası. Merkezimize gelip Gençlik Merkezi kaydını yaptırdıktan sonra e, bu kurslardan faydalanabilecekler. Biz
Sinem? It is gray. Peki. What color is this? Furkan? Is this? Aysen? It is blue. Peki, what color is this? Ela?
It is white.
It is white. What color are my trousers? What color are my trousers? Trousers neydi?
Pantolon.
Pantolon. Evet, hadi bakalım. Kim cevap verecek? Ela?
It is dark blue.
It is mi, they are mı?
They are
They are dark blue. What color the lemon?